Amerika Birleşik Devletleri Endüstriyel Alkol Şirketi devasa bir melas tankı inşa etmeye karar verdiğinde onu yoğun nüfuslu bir mahallede büyük ölçüde İtalyan göçmenlerden oluşan bir topluluk olan Boston'ın kuzey yakasının ortasına yerleştirdiler. Tank bin dokuz yüz on beşte Boston sahilinde inşa edildi. Bir şirket tarafından işletiliyordu. O zamanlar mayalanmış melastan yapılan endüstriyel alkol oldukça karlıydı. Birinci Dünya Savaşı için mühimmat ve diğer silahlar yapmak için kullanıldı. Bu şirketin melas depolama tankı Boston'ın kuzey yakası üzerinde elli fit boyunda ve yüz doksan fit çapındaydı. Pekmezin etanol ve rom için tahıl alkolüne damıtılması yüksek talebi karşılamak için aceleyle inşa edildi. on beş metre yüksekliğinde ve dokuz buçuk milyon litre melas tutabiliyordu. Hızlı bir şekilde inşa edilen tank başından beri sorunluydu. Sızdırıyor ve sıklıkla gürleme sesleri yayıyordu. Bununla birlikte kullanılmaya devam edildi ve savaşın bitiminden sonra yasağın eşiğine gelmesi nedeniyle yüksek talep gören tahıl alkolü üretimine odaklandı. Bununla birlikte kullanılmaya devam edildi ve savaşın bitiminden sonra yasağın eşiğine gelmesi nedeniyle yüksek talep gören tahıl alkolü üretimine odaklandı. Boston'daki büyük pekmez sel, şehrin en ölümcül ve en tuhaf felaketlerinden biriydi. Melas tankı Boston'ın kuzey yakasına hakim oldu ve çevredeki apartmanların üzerinde elli fit yüksekliğindeydi. Bölgenin sakinleri tankın dikişlerinden şurup sızmasına ve derinliklerinden garip gümbürtü sesleri çıkarmaya alışmıştı. on beş Ocak bin dokuz yüz on dokuzda öğleden sonra yaklaşık on iki otuzda tank patladı ve bir tatlı yapışkan ölüm tufanı başladı. Raporlara göre ortaya çıkan pekmez dalgası beş ila on iki metre yüksekliğinde ve yaklaşık kırk dokuz metre genişliğindeydi. Saatte yaklaşık elli altı kilometre hızla seyahat ederek birkaç şehir bloğunu yok etti. Binaları yerle bir etti ve otomobillere zarar verdi. Yardım çabuk gelse de sertleşen melas kurtarma çalışmalarını zorlaştırdı. Boğuk bir kükreme tankın tepesi havaya uçmadan bir an önce uyarı verdi. iki milyon galon melas güçlü bir derede sokaklarda koştu ve onları yapışkan bir kütleye dönüştürdü. Görünüşe göre en büyük ölüm bir şehir deposunun binalarından birinde meydana geldi. Tank duvarının bölümlerinden biri bir itfaiyenin üzerine düşerek onu ezdi. Bir itfaiyeci öldü, iki kişi yaralandı. Commercial Street'teki Boston yükseltilmiş demiryolunun yapısına çarptı ve üç açıklığa zarar verdi. Yakınlardaki bir iskelede bulunan A B D'li Rockport gemisinden denizciler patlamadan sonra ilk yardım eden kişiler oldu.
Onları civarda konuşlanmış donanma cerrahları ve Kızıl Haç üyeleri hızla takip etti. Birkaç at öldürüldü. Sokağa moloz döküldü, pekmezle karıştırıldı ve tüm trafik durduruldu. Çok sayıda ambulans, ordu, donanma, polis, hastane ve Kızıl Haç hemen olay yerine geldi. İtfaiyeciler bu süreci hızlandırmak için birkaç su akışını açtı. Bir işçi bir dakika hareketsiz kaldığında kendini yere yapışmış buldu. Kadın ve kızlardan oluşan büyük bir Kızıl Haç işçileri erkekleri rahatlatmak için birbirine karışmış yapışkan kütleye göğüs gerdi. Kısa etekler ve macunlar giyerek pekmezden geçtiler ve itfaiyecilere, polislere, askerlere ve denizcilere sıcak kahve ve çörek dağıttılar. Bu selde yirmi bir kişi boğularak öldü ve yaklaşık yüz elli kişi yaralandı. Temizleme çalışmaları haftalarca sürdü ve Boston'ın yıllar sonra pekmez gibi kokmaya devam ettiği bildirildi. Felaketin ardından çok sayıda dava açıldı. Kurbanlar tankın güvenli olmadığını iddia ederken tankın kötü niyetli kişiler tarafından sabote edildiğini iddia etti. Ancak bin dokuz yüz yirmi beşte tankın sağlam olmadığına karar verildi ve şirkete tazminat ödemesi emredildi. Buna ek olarak felaket, ülke genelinde eyaletler tarafından daha katı inşaat kurallarının benimsenmesine neden oldu. Yıllarca görünüşte iyi huylu bir maddenin nasıl bu kadar çok ölüme neden olabileceğine dair sorular gündeme geldi. iki bin on altıda araştırmacılar bir çalışma yayınladılar. Sıcak hava pekmezin daha az viskos olmasına neden olurken, kış sıcaklıkları şurubu belirgin şekilde daha kalın hale getirdi ve kurtarma ekiplerine ciddi şekilde engel oldu. Pekmez tankı patladığında halk İtalyan anarşistlerinin muhtemelen üretilen alkolün bir kısmı mühimmat yapımında kullanılması nedeniyle onu havaya uçurup patlatmadığını merak etti. Patlamadan şirkete mektup bombaları gönderen anarşist bir hücreyi sorumlu tuttu. Teori, anarşistlerin bir merdivene tırmanmaları ve bir fermantasyon havalandırmasına boru bombalarını atarak tankın patlamasına neden olmalarıydı. Patlamanın nedeni kesin olarak belirlenemedi. Şirket tankın İtalyan anarşistler tarafından sabote edildiğinden başarısız olduğunu tekrarlasa da binden fazla tanığın katıldığı uzun bir soruşturma davayı doğru bir şekilde belirledi. Asıl suçlu başlangıçta kalitesiz yapı ve daha sonra tankta fermantasyon oldu. O zamandan beri analizler feci olayı yaratmak için bir araya gelen faktörleri tam olarak belirledi. Kusurlu çelik, güvenlik gözetimleri, dalgalanan hava sıcaklıkları ve akışkanlar dinamiği ilkeleri. Çelik tankın yapısal sorunları yıkıcıydı.
Dar çelik duvarları dolu bir melas deposunun ağırlığını taşımayacak kadar inceydi. Kusurlu perçin tasarımı başka bir problemdi ve perçin deliklerindeki sert gerilimler ilk çatlakları yarattı. Hazneye yirmi dokuz kez melas dökülmüş olmasına rağmen bu dolumların sadece dördü kapasiteye yaklaştı. Dördüncü dolum felaketten iki gün önce Porto Rico'dan iki nokta üç milyon galon melas taşıyan bir gemi geldiğinde gerçekleşti. Tank duvarlarından çelik parçaları potansiyel tehlikenin kanıtı olarak sayman ofisine getirildiğinde mühendisler çeliğin çok az manganezle karıştırıldığını bilmiyorlardı. Felaket günü hava sıcaklığı dört dereceydi. Kırılganlığı bardağı taşıran son damla olabilirdi. Tankın ihmal sonucu bozulduğu ortaya çıkınca mağdurlar ve aileleri dava açtı. Bireysel davalar Mass'taki ilk toplu davalardan biri olan büyük bir davada birleştirildi. Çok az hükümet denetiminin ve düzenlemesinin normal olduğu bir çağda felaket, Boston endüstrilerine dayatılan yeni kurumsal düzenlemelere de yol açtı. Duruşma tonlarca uzman tanıktan girdi toplamış ve yirmi bin sayfa çelişkili ifade üretmişti. Ve beş yıllık duruşmalardan sonra mahkeme tarafından atanan denetçi şirketin sorumlu olduğunu tespit etti. Birçok soru kalmasına rağmen şirket sonunda kurbanların ailelerine altı yüz yirmi sekiz bin dolar tazminat ödedi. Şirketin ünlü savunma avukatı Charles Cote, felaketten İtalyan anarşistlerini sorumlu tutarak şirket hikayesini tekrarladı. Cote'nin davası, Boston'ın İtalyan anarşistlerinin rıhtımlardaki faaliyetleriyle ilgili paranoyasını beslemek için tasarlandı. Rusya'daki Bolşevik devrimi ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonu modern Amerikan tarihinde Kızıl Korku'yu başlatmıştı. Boston'da bu endişe yerel İtalyan göçmenlere odaklandı ve ertesi yıl İtalyan anarşistleri Nicola Sacco ve Bartolomeo Vanzetti'nin korkunç muamelesiyle doruğa ulaştı.